Selamünaleyküm arkadaşlar. on dokuz Şubat iki bin yirmi üç. Arılarımızı şöyle bir genel kontrole geldik arkadaşlar. Hafiften bir daraltma. Ee, arılarımız zaten e, günlüğe kapalıya geçmiş arkadaşlar. Fazlalık çıtalarını alacağız. Kuluçka sıcaklığını sağlamak için arkadaşlar e, arı basmayan çıtaları alacağız. Ben diğerlerine baktım. Hepsi yumurtaya geçmiş. Kapalısı var, larvası var, günlük olanları var. Evet. Bu da karniyal arkadaşlar. Yarısı alkımda arı gördüğünüz gibi. Şöyle hemen havada soğuk arkadaşlar. iki üç derece bir sıcaklık var. Onun için bunun daraltmasını yapacağım. Hemen kapatacağım. Çünkü e, aslında soğukta arıyı açmamamız lazım. Ama bir iki çıta daraltmak için bunu da salkıma uzak koymuşuz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar balı full duruyor. Açık bal ve sırlı balı var. Evet. Fıstığın biri de beni sokmaya çalışıyor tepede. Bu da polenli ve açık ballı bir çıtamız arkadaşlar. Görüldüğü üzere e, arımızın balı komple aşağı yukarı duruyor arkadaşlar. Bu arıları Neyse bunları yarı, yarı salkımda arkadaşlar. Ee, bir, iki, üç, dört, beş çıtayı full kaplıyor. Ben altı çıtada da bırakacağım arkadaşlar bunu. Çünkü yavru sıcaklığını koruması lazım. Zaten diğer kolonilere baktım, hep günlüğe geçmişler arkadaşlar. Günlük var, kapalı var. Aramızda her şey var. Sağ olsun bu da biraz, bu fıstığımız biraz saldırgan arkadaşlar. Keki de var. Hemen balı çıtasını da koyalım. Eğer ihtiyaç duyarsa arı bu yana atlar bunları zaten iç tarafa taşır. Arkadaşlar körümüzün içinde e, talaş ve portakal kabuğumuz var. Hemen arımızı rahatsız etmeden. Çünkü hava soğuk arkadaşlar. Arı kapalıya geçmiş. Günlüğü var. Her şeyi var arının. Arıyı üşütmeden kapatmamız lazım. Yavru çürüyor olabilir. O yüzden. Karniyolun bölmesi. Bu da güzel bal verdi arkadaşlar geçen sene. Bu arının tek huyu biraz saldırgan olması. Evet. Bütün arılarımız yumurtaya geçmiş arkadaşlar. Kapalıya da geçmiş. Yavaş yavaş yavru sahasını e, büyütmüşler. E, ben bir iki çıta daralttım bu arılarımızın çoğunu. Kuluçka alanı e, sıcak tutulursa o da fazla yavru atar diye. E, bu da bakalım, bu da zayıf bir arı. Buna da bakacağız şimdi.
Bir tane zayıf arımı şimdi o tarafa götüreceğim. O tarafta biraz daha çiçek polen durumu güzel. Şöyle fıstık kafayı taktı bize. Hı. O kameradan çekim yapıyor şimdi. Yap olsun çekimini. Hemen. Evet arkadaşlar, bu ayda e, henüz daha sıvı beslemeye geçemedik. Yer Ankara bu arada. E, izleyicilerimiz bilir zaten çoğu, takipçilerimiz. on beş derece üzeri olması lazım sıvı beslemeye geçmek için. Bu araba içinde şu anda her, henüz bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Çünkü havalar serin daha. Aşırıda bir bu araba yükü olduğunu zannetmiyorum. Bakalım bu fıstığımızı açıkta bırakmışız. Evet, sarmışız bunu. Evet, bu arımızı nüfus da çok azalmış. Bu fondon hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çok sert. Hani bunu tüketebilir mi bilmiyorum. Ballı çıtayı ben çeksinler diye vermiştim zaten. Portakal kabuğu ve talaş var arkadaşlar. Kürümüzün içinde. Hem varava için iyi olur hem de hoş bir koku oluyor. Evet, duvar çıtası komple balı duruyor arkadaşlar. Bu çıtayı alacağız arkadaşlar. Çünkü bunun nüfusu bayağı bir az. Ne kadar sıkı tutarsak o kadar iyi.
Aslında buna bir köpük koysak iyi olur ama nerede bulacağız köpüğü şimdi? İşte daha kaldıracağım arkadaşlar. Bakalım annemiz yavruya geçmiş mi? Evet. Bu arımız da kapalıya geçmiş. Gördüğünüz gibi kendi annelerimizden. Ama bir çıta gibi, bir buçuk çıta gibi bir arı kalmış. Bunu da dokunmayacağım arkadaşlar. Ee, bunu saracağım sadece. Çünkü henüz bayağı bir az. Arımız da yavruya geçse de keşke bir tane köpüğümüz olsa da koysak. Kekini koymayı unuttuk bu arada. Neyse koyalım. Bu keki hoşlaşmadım arkadaşlar. Çünkü kek çok sert. Bergama petek diye bir kek. Şöyle hemen bir duman verelim.
Bunları sıkıştırdık arkadaşlar. Aslında iki çite daha almam lazım ama birisinde yavru var. Diğeri de balı çok güzel. <coughs> Neyse. Güzel sarmaladık arkadaşlar. Yalıtımı güzel en azından. Bunlar çok az görünüyor olabilir arkadaşlar ama bunlar hızlı bir şekilde nüfus artacaktır. Çünkü arımız yavruya geçmiş. Yani bunları zamanı geldiğinde nüfusunu tanıyamazsınız bile. Bunu da o tarafa götüreceğim ama bugün değil. Önce o bikini götüreceğim. Zayıfları o tarafa götürüp orada yakın ve orada polen şu anda daha fazla olduğu için onları hızlı bir şekilde geliştirip nüfusunu çoğaltacağız arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.